Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Adım Sinan Uz, Herbalife Aktif Yaşam Koçuyum. Bugün sizlere Herbalife ürünlerini ilk kez kullanmaya başlayacak kişiler için oluşturduğumuz temel başlangıç paketinden bahsedeceğim arkadaşlar. Ama bu paketten bahsetmeden önce kendimden az da olsa bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Yaklaşık iki sene önce Herbalife ürünlerini kullanmaya başladım. İlk ayımda altı, toplamda on kilo kilolarımı aşağı kontrol ettim arkadaşlar. İşimiz gereği sabah kahvaltılarını yapmakta zorlanıyorduk ya da bir poğaça, börek gibi şeylerle geçiştiriyorduk, geçiştiriyorduk kahvaltılarımızı. Ürünleri kullanmaya başladıktan sonra bütün protein, vitamin ve mineralleri almaya başladığımız için vücudumuzda gerçekten kendimizi daha iyi hissetmeye başladık ve enerjimiz arttı. Bu da bir aylık süreçte altı kiloyu vermeme sağladı arkadaşlar. Daha sonra bu ürünleri işte sabah ve akşam kullanarak kilolarımı aşağı kontrol etmeye devam ettim ve şu an sadece sabah kahvaltılarında kullanarak ideal kilomu korumaya devam ediyorum. İsterseniz daha fazla vakit kaybetmeden temel pakete geçelim arkadaşlar. Temel pakette hangi ürünlerimiz bulunmaktadır? Birinci ürünümüz ve en önemli ürünümüz Herbalife Shake besleyici karışımdır. Ve diğer ürünümüz de bitkisel konsantre çayımızdır. Bu iki ürünü birlikte kullandığımızda çok güzel sonuçlar alıyoruz. İsterseniz öncelikle besleyici shake karışımından size kısaca bahsetmek istiyorum. Nedir, ne değildir bir bakalım. Formül bir besleyici shake karışım temel besinlerin, bezelye proteinlerinin ve liflerin birleşiminden oluşan ideal bir karışımdır arkadaşlar. İçerisinde bezelye proteini vardır. on sekiz gram bezelye proteini vardır. Protein ağırlıklı bir beslenme yapmamızı sağlar. Bildiğiniz gibi karbonhidrat ağırlıklı bir beslenme yaptığımızda vücudumuz yağlanmakta ve vücut o yağları tutarak kilo almamızı sağlamaktadır. Proteinle beslendiğimiz zaman hem vücudumuz için gerekli olan bütün yapı taşlarını almış oluruz hem de fazla olan yağlardan kurtulmuş oluruz. İçeriğinde bunun dışında C vitamini, B vitamini, özellikle B altı ve B on iki vitamini bulunmaktadır arkadaşlar ve lif bulunmaktadır. O da bildiğiniz gibi bağırsak sistemini temizlemek amaçlı çok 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 faydalı bir yapı taşıdır. Bunun dışında yirmi iki, toplamda yirmi iki adet vitamin ve mineral vardır. Peki nasıl kullanıyoruz bunu? iki yüz elli mililitre yarım yağlı süt ya da su ile yapıyoruz. Eğer yarım yağlı süt ile yaparsanız, eğer süte karşı bir şeyiniz varsa, alerji gibi bir rahatsızlığınız varsa süt rahatsız edebilir sizi. O yüzden su ile yapmanızı öneririm. Bu şekilde yapıldığında iki yüz on altı kalori içerir sadece. Bakın arkadaşlar, en önemli nokta düşük kalori olmasıdır. Zaten Herbalife'ın neden bu kadar çok işe yaradığı, yarıyor diye sorarsanız, düşük kalorili bütün besinleri, bir öğünde almanız gereken bütün besinleri size verir arkadaşlar. Peki Nasıl kullanılıyor bu ürünler? Bir kilo kontrolü için, bir de ideal kilonuzu korumak için kullanılır arkadaşlar. Kilo kontrolü için e, günde iki öğün Herbalife ürünü, bir öğünde normal sağlıklı bir öğün yaptığınız zaman kilolarınızı aşağı kontrol edersiniz. Yok ben e, kilolarım iyi, sadece mevcut kilomu ve enerjimi korumak istiyorum derseniz günde bir öğün Herbalife Formula bir, iki öğünde normal sağlıklı yemek yemeniz gerekiyor. Tabii bu ürünleri kullanırken su alışkanlığı da çok önemli. Günde zaten normal şartlarda da bütün doktorların önerdiği şeydir. Günde en az iki litre su içmemiz gerekiyor. Çünkü su o yakılan şeyleri de temizleyecek, toksinleri atacak, atacak arkadaşlar. Peki bu ürünlerimiz kaç çeşittir? üç çeşit farklı tatlı, farklı damak tatlarına göre üç çeşit ürünümüz vardır. Bunlar fındık aromalı, vanilya aromalı ve çikolata aromalı. Bu ürünler hangisi damak tadınıza uyuyorsa onu tercih edebilirsiniz. Vanilyalı ve fındıklı biraz daha koyu olur. Çikolatalı biraz daha akıcı olur. Yani Nesquik gibi, Nesquik'e benzer bir çikolatalı. O tercihi siz yapacaksınız. Diğer ürünümüze geçersek, diğer ürünümüz de bitkisel konsantre çay arkadaşlar. Bitkisel konsantre çay da yeşil yeşil çay yaprağı ekstresi, siyah çay yaprağı ekstresi, bu tür mate, mate çay yaprağı ekstresine oluşturulmuş güzel bir karışımdır. üç yüz elli mililitre üç yüz elli mililitre büyüklüğünde bir bardakla yarım çay kaşığı kullanarak yapıyorsunuz. Peki bu çay ne işe yarıyor? Bu çay enerji verir, yağlarınızı yakar arkadaşlar. Yağlarınızı yakar, toksinleri vücudunuzdan uzaklaştırır, toksin atımını hızlandırır. Dediğim gibi bu çayın da dört farklı dört farklı tat seçeneği vardır. Limon aromalı, şeftali aromalı, klasik ve ahududu olmak üzere dört farklı tadı vardır arkadaşlar. Bu ürünleri dediğimiz gibi sabah ve akşam kullandığınızda kilolarınızı aşağı kontrol ediyorsunuz. Günde bir kez kullanırsanız da kilolarınızı aynı durumunda tutmuş oluyorsunuz. Hazırlanışına gelirsek shake'i nasıl hazırlıyoruz? Sabah dediğimiz gibi iki yüz elli mililitre süt içerisinde iki ölçü, iki yemek kaşığı veya kendi ölçü şeyi vardır, kaşığı vardır. Ölçü kaşığıyla atıyoruz ve ve shaker'ımız vardır. O shaker'la da güzelce karıştırarak bir bardağa dolduruyoruz ve içiyoruz arkadaşlar. Çayımızı günde dört beş kupa içebiliriz. Çünkü çayın hiçbir zararı yoktur. Yaklaşık da sadece beş kalorisi vardır. Şeker Aroması yani tat, e, değişik meyve aromaları olduğu için o sizin şeker ihtiyacınızı da karşılamaktadır. E, bu şekilde kilolarınızı kontrol edip istediğiniz kiloya ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomda temel paketten size bahsettim. Eğer e, videomu beğendiyseniz kanalıma abone ol, olmayı unutmayın. Aşağıya da yorum ve beğenilerinizi bırakın. Tekrar görüşmek üzere. İyi günler.